Arkadaşlar herkese merhaba. Yepyeni Cargo Simulator 2021 videosuyla yine beraberiz. Bekledik bekledik ve beklediğimize değen bir güncelleme olacak inşallah arkadaşlar. Instagram'dan yapımcılar yeni fotoğraflar paylaştılar ve bu fotoğraflarda güzel şeylerin geleceğinin sinyallerini verdiler. Fotoğrafları teker teker bir inceleyelim. Neler gelecek tahminlerimizi yapalım arkadaşlar. İşte ilk fotoğrafımız burada arkadaşlar. Baktığımızda dinlenme tesisindeyiz. Güzel masalar kurulmuş, herkes oturmuş, tırlar da park edilmiş. Güzel bir şekilde dinlenme tesisinde oturuyoruz. Demek ki dinlenme tesisi gelecek ve yeme içme özelliği de geleceğini buradan anlıyoruz arkadaşlar. Şöyle tırlara baktığımızda yeni tır var mı? Yok arkadaşlar. Şöyle ben bir baktım. Yeni tırlardan şu anda yok. Keşke eklenseydi. Birkaç tane tır bekliyorduk. Tırları park etmişiz güzel bir şekilde ve buraya gelip oturmuşuz. Galiba arkadaşlar ben şöyle düşünüyorum. Yürüme özelliği gelecek mi acaba? Belki de yürüme özelliği de gelir çünkü yani tırdan inmişiz, buraya kadar gelmişiz. Herhalde ışınlanmadık. <laughs> Belki de yeni güncellemeyle beraber yürüme özelliği de eklenmiştir. Bizim bütün videolarda söylediğimiz bir şey vardı arkadaşlar. Chat özelliği. Çok söyledik, çok söyledik ve en sonunda chat özelliği geliyor. Çünkü multiplayer'da oynarken biliyorsunuz zaten ekip konvoyları yapıyorduk ve bir türlü anlaşamıyorduk. Kimisi sağa dönüyordu, kimisi sola dönüyordu. Anlaşacak bir şey istiyorduk ve chat özelliği sonunda geliyor. Burada demiş ki selam beyler, çay molamız bittiyse kalkalım, yolumuz uzun. Biraz önce dedim ya yeme içme gelecek diye. Çay dediğine göre demek ki yeme içme garanti geliyor. Chat özelliğinin de gelmesi gerçekten muhteşem oldu. Artık multiplayer'da güzel güzel oynarız. Bu arada multiplayer'da da baya baya büyük bir değişim olacağını, bazı şeylerin değişeceğini de buradan anlamış olalım. Baktığımızda arkadaşlar karakterlerimiz var. Artık bir karakter oluşturabileceğiz. Şu anda baktığımızda koltukta, şoför koltuğunda kimse oturmuyor ve artık birisi olacak, yani bir karakter oluşturup oraya oturtacağız. Artık tırlar boş boş gitmeyeceğiz. Bu da güzel bir özellik. Hava grafiklerine falan şöyle arkalara falan baktığımızda gerçekten grafiklerin, detayların falan bu ağaçlar falan değiştiğini de görebiliyoruz. Şöyle siz de bakın arkadaşlar fotoğraflara, farklı gördüğünüz, şu gelebilir dediğiniz şeyler varsa onları da yorumlara bekliyorum. Ben şöyle baktığımda başka neler gelmiş olabilir? Bu fotoğrafları zaten diğer videolarda incelemiştik. Kar detaylarının, kar tutma detaylarının, hava grafiklerinin falan çok iyi bir şekilde geleceğini, değişeceğini söylemişlerdi. Gayet güzel bir şekilde her şey değişecek. Ben şöyle düşünüyorum arkadaşlar, oyunda baya baya büyük bir değişim olacağını söyleyebiliriz. Belki oyunun ismi de Cargo Simulator 2021 yerine 22 olur. Yani olması da lazım çünkü çok büyük bir değişim bizi bekliyor. Ben yeni güncellemenin bu hafta gelmesini bekliyorum arkadaşlar. Detayları neler gelebilir, neler eklenebilir videomuz içerisinde inceleyeceğiz. Haydi bakalım hızlı bir şekilde yola çıkalım ve yeni güncelleme sohbetimizi yapalım. Yeni bir tır gelecek. DAF modelinde yepyeni güzel bir tırımız gelecek. Belki farklı modelde bir iki tane daha tır gelebilir. Yani onlar da sürpriz olur. Oyun tamamen değişecek arkadaşlar. Çok büyük yenilikler gelecek. İnşallah hepsi bir anda gelir. Yani bu kadar beklediğimize değer arkadaşlar. Artık yolları gide gele gide gele arkadaşlar ezberledik ve sıkıldık. Artık yollar sarmıyor. Yeni yolların gelmesi şart. Oyun ilk çıktığı zaman tüneller gelecek diye zaten bekliyorduk. Ama bir türlü o tünellerin geldiğini göremedik. Ama yine de bekleyebiliriz arkadaşlar. Yeni yollarla beraber tüneller de eklenecek. Yani her yerde olmasa da birkaç yerde tüneller olması çok çok iyi olur. Ya şoför elleri arkadaşlar. Mesela şoför gidiyoruz. Bak şu anda direksiyonu çeviriyorum, çeviriyorum, çeviriyorum. Bir sağ, bir sol, bir sağ, bir sol. Yani direksiyon tutan bir el olsa, karakterimizin bir eli olsa çok çok iyi olur. Bir de yani şöyle dışarı çıkayım arkadaşlar. Bakın şuradan gösterdim. Aracın içi boş, bak hiç kimse yok. Yani orada bir karakterimiz, şoförümüz olsa çok çok iyi olur. Ha bir de arkadaşlar bu şoför işine girmişken hani dedik ya şoför olsun falan. Tırlarımız var. Garajlar falan alıyoruz ama boş boş duruyor. Kendimizi şoför alsak, işe göndersek, oradan daha güzel paralar kazansak. Benim en çok beklediğim şeylerden birisi bu mesela. Yani çok güzel paralar kazanabiliriz. Benim tırlarım vardı, satıyorum. Hiçbir işime yaramıyor. Garajlar alacağım garaj ama boş yere alacağım diye almıyorum. Çünkü dediğim gibi yani bu şoför olayı olsa, şoförü göndersek, güzel güzel paralar kazansak çok çok iyi olur. Şimdi multiplayer'da konvoylar yapıyoruz. Öncelikle ne zaman konvoy yapacağız diye soran arkadaşlara da şunu söyleyeyim arkadaşlar. Şu anda konvoyumuzu yapamıyoruz. Yeni güncellemeyi bekliyoruz. Yeni güncelleme gelsin. Cargo Simulator 2021'de hani o ekip konvoylarımız var ya, eğlenceli konvoylarımıza devam edeceğiz. Onda sıkıntı yok ama bir güncelleme gelsin. Yeni özellikler gelsin. Ondan sonra konvoylara devam edelim. Radyo özelliği güzel olur arkadaşlar. Mesela şu yan tarafta bir radyo özelliği olsa çok iyi olur. Kendi müziklerimizi orada sıralasak böyle uzun yollarda. Mesela ben video çektiğim için şu an müziğe gerek yok ama yani bazen video dışında da oynuyorum para biriktirmek için. Onda sıkılıyorum yani. Sessiz sedasız gidiyoruz. Şöyle bir müzik açsak oyunda güzel güzel gideriz yani. İyi olmaz mı arkadaşlar? Bence iyi olur. Tır fiyatlarında biraz pahalı gibi geldi arkadaşlar. Mesela yük fiyatları biraz aşağı. Yollar uzun. Yollar çok sıkıcı. Hep aynı yollarda benzer olduğu için. Para biriktirmek zor. O yüzden tır fiyatlarına biraz indirim olursa gerçekten o da çok çok iyi olur.
Tırdan inme özelliği arkadaşlar. En önemli şeylerden birisi de yine o. Tırdan inme özelliği. Her yerde tırdan inip yürüsek iyi olur. Zaten garajımıza gittiğimizde inebiliyoruz. Onda sıkıntı yok arkadaşlar. Ama yani mesela şöyle sağa çektiğimizde insek, her yerde yürüme özelliği diyelim. O gelse bence efsane olur. Farklı harita arkadaşlar. Farklı bir harita gelecek. Amerika haritası. Belki de Avrupa haritası. Hani biz Türkiye haritası içerisinde oynuyoruz. Güzel güzel ilçelerden, kendi ülkemizin ilçelerinden, illerinden falan geçip gidiyoruz. Çok iyi. Artık Avrupa'ya ve Amerika'ya farklı farklı haritalarda açılacağımız bir harita düzeni gelebilir. Bak arkadaşlar, belki de bunun üzerinde çalışıyorlar. İnşallah gelir. Eğer Amerika haritası gelirse Amerikan tırlarımızdan dediğimiz tır modeller var ya arkadaşlar. Bu büyük tırlar. Onlar da gelir ve oyun mükemmel olur. Bak bunu yaktığımızda algılama özelliği olsa, dur sol şeride geçeyim. Bir dakika. Bak şimdi bu yavaş yavaş gidiyor bak. Hadi yol ver. Yol ver. <laughs> Vermez. Yol verir mi? İşte aracımız bu şekilde karşımızda. Neler eksik arkadaşlar? Neleri bekliyoruz biz modifiyede? Jantlar. Bak jantlar, lastikler. Bunlar var mı şu an modifiyede? Yok. Plaka. Bak ön tarafa geçtiğimizde plaka yok. LED sistemi mesela şu yanlara falan LED sistemi istemiştik. Defalarca da dedik diğer videolarda. Bu oyunda güzel modifiye seçenekleri var ama tabii ki eksiklikler de var arkadaşlar. Bunlar neler? Şöyle teker teker bir bakalım. Burada baktığımızda üst tarafa güzel bir modifiye seçeneğimiz var. Gayet iyi. Buna gerek yok arkadaşlar. Bunda iyiyiz. Baktığımızda ön korumalıklardan sadece 3 tane var. Birkaç tane daha seçenek lazım. Yine ışıklandırma sisteminde yetersizlik var arkadaşlar. Baktığımızda 1, 2, 3 tane var. Yani buraya birkaç tane daha gelse, LED tarzında gelse daha iyi olur. Yine ön tarafta da 1, 2, 3 tane var. Yine buraya da birkaç tane lazım. Ondan sonra buradan aynamızın rengini ayarlayabiliyoruz. Bu full renk. Bir de siyah var. Yani yapmışken, böyle bir özellik yapmışken birkaç tane daha farklı renkler, seçenekler falan olsa çok çok iyi olur arkadaşlar. Buradan baktığımızda koltuklar var. Koltukları kendimiz ayarlayabilsek, yani desenini falan, İç kabinin rengini falan şöyle girdiğimizde İç kabinin rengini falan, bu direksiyonunu falan kendimiz farklı renklerde ayarlayabilsek çok çok iyi olur. İçeri girmişken arkadaşlar aksesuarlara baktığımızda Türk bayrağımız var, Atatürk'ümüz var, Trabzonspor, Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe, Kartal, Boğa, Aslan, Kurt ve diğer ülke bayrakları var. Yani buraya farklı tarzda aksesuarların gelmesi şart. Mesela gözlük gelebilir, bardak gelebilir, telefon gelebilir, farklı şeyler gelebilir. Yani biraz daha bu aksesuarları zenginleştirseler iyi olur. Ya mesela iki tane yapabiliyoruz bak yan yana. Bu çok güzel bir şey ama yani farklı şeyler olsun istiyoruz. Baktığımızda arkadaşlar perdeyle devam edelim. Bir tane perde çeşitimiz var. Bir tane bak, bir tane. Birkaç tane gelse, 3-4 tane gelse, yan camlara falan da yapsak çok çok güzel olur. Kornadan devam edelim. Korna seçenekleri çok iyi. Yeterince var zaten arkadaşlar. Ama kornada şöyle bir eksiklik var. Kornayı mesela burada seçiyoruz. Onaylıyoruz. Satın alıyoruz. Ama oyuna girdiğimizde bazen çalışmıyor arkadaşlar. Bazen çalmıyor. Sizin de başınıza gelmiştir yani. Bunda bir düzenleme şart. Yani kornayı alıyoruz. Beğeniyoruz. Güzel bir korna diyoruz. Ama kullanamadıktan sonra neye yarar? Devam edelim. Süspansiyon olayına geçtik. Yumuşak var. Çok yumuşak var. Sert var. Orta sert var. Bunlar güzel. Yani bütün dereceleri ayarlayabiliyoruz. Bu gayet iyi. İç aydınlatmada arkadaşlar farklı renklerde ayarlamamız falan güzel. Ama biraz daha kalitenin artması lazım. Yani fazla da önemli değil. Ama iç aydınlatma güzel. Ondan sonra devam ettiğimizde motor seslerine baktığımızda kaç tane var? 30 tane farklı motor sesimiz var arkadaşlar. Bu da çok güzel bir özellik. Motor sesleri de falan da iyi. Tamam, onda da sıkıntı yok. Baktığımızda burada rengimizi istediğimiz gibi ayarlayabiliyoruz. Bu da iyi. Ama tır kaplaması olsa daha iyi olmaz mı arkadaşlar? Tırımızı istediğimiz gibi kaplasak, burada indirsek, tır kaplamamızı yapsak daha iyi olmaz mı? Ben bunu bekliyorum arkadaşlar. Dediğim gibi inşallah güzel şeyler gelir.